Pisa Edu YouTube kanalında İtalya'nın kuzeyinden güneyine onlarca üniversiteden yüzlerce öğrenciyle röportajlar yapmaya devam ediyoruz. Birkaç gün önce geldiğimiz yağmurlu bir Milano'da Katolik Üniversitesi'ndeyiz. Yanımızda Ata var. Bakalım Ata bize neler söyleyecek. Tabii ki onun söyleyecekleri çok önemli. Şu anlamda burada okumayı düşünen öğrenciler kendisinden ilham alacak, merak ettiklerinin cevabını bulacak. Merhaba Ata, nasılsın?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ederim. Nasıl Milano'da okumak? Şöyle bir genel bir soruyla başlayayım önce.
Milano'da okumak çok güzel. Yani bir öğrenci için bence çok güzel bir şehir tercihi olabilir Milano. Sosyal hayat olsun, hem üniversiteleri olsun, hem insanların sıcakkanlılığı olsun. Ben Milano'da her türlü şartı öğrenci olarak çok seviyorum.
Evet. Şimdi tabii Katolik Üniversitesi'ndeyiz. Çanlar çalıyor. Elbette ki bu da buranın bir klasiği sayılır.
Evet, evet.
Çünkü Katolik Üniversitesi tabii ki din tandanslı bir okul olduğunu söyleyemeyiz.
Doğru.
Yani böyle bir din baskısıyla hadi çocuklar pazar günü hep beraber kiliseye gidiyoruz diye çocuklara baskı yapılmıyordur ama elbette ki buranın havasını, atmosferini de yansıtan aslında bir şehrin klasiklerinden bir tanesi. Peki Ata, sen açıklama kısmında yazıyor ama ben yine de sormak istiyorum. Hangi okuldasın, ne bölümü okuyorsun ve kaçıncı yılın burası?
Ben Milano Devlet Üniversitesi'ndeyim. İtalya'da yaklaşık 6. yılım, 5,5 yıldır buradayım. Lisansımı Milano Devlet Üniversitesi'nde bitirdim. Uluslararası Politika, Hukuk ve Ekonomi alanında. Şu anda da aynı üniversitede yüksek lisans yapıyorum.
Tamam.
Business and Management dalında.
Dalında. Yüksek lisansta kaçıncı yılın?
İkinci yılımın başındayım şu anda.
Başındasın.
Evet. Hı.
Peki. Tebrikler, başarılar diliyoruz sana.
Teşekkür ederim.
Şimdi sen tabii deneyimli bir öğrenci olarak burada Pisa Edu'dan gelen öğrencilerimizi karşılıyorsun. Onları evlerine yerleştiriyorsun. Telefon hatlarını çıkartıyorsun. Oturum başvurularını yapıyorsun. Oryantasyon veriyorsun ve onlara yardımcı oluyorsun.
Evet.
Pisa Edu, tabii ki ben birkaç şey söyledim ama Pisa Edu'dan gelen öğrencileri karşılarken ne gibi hizmetler veriyorsun? Biraz da senden dinlemek isteriz.
Tabii ki. Şimdi bizim buradaki İtalya hizmetlerimizde, yaşam destek paketimizde öğrenciyi havalimanından veya şehir merkez istasyonundan karşılayıp konaklamasına, yurduna eşlik ediyoruz ve birlikte girişini yapıyoruz. Aynı gün öğrencimiz eğer çok yorgun değilse bütün işlemlerini tamamlamaya çalışıyoruz. Eğer o gün çok yorulduysa aynı gün içerisinde sadece sim kart işlemini tamamlıyoruz ve sonraki günlerde devam ediyoruz. Bu yaşam destek paketimizin içerisinde sim kartımızı ilk gün kesinlikle çıkarıyoruz zaten.
Tabii. Çünkü iletişim çok önemli aileyle, evet.
Evet, çok önemli. Evet, akabininde ulaşım kartımızı çıkarıyoruz. Burada büyük de avantaj sağlıyor çünkü aylık abonmanlık çok daha uygun oluyor.
Tabii. Ne kadar?
Aylık 22 euro, yıllık yaparsanız 200 euro oluyor.
200.
2 aylık ücretsiz olmuş oluyor.
Tamam. Bu herkes için mi, sadece öğrencilere özel bir şey mi?
Şöyle 27 yaşının altındaki herkes için geçerli bu.
Tamam.
Akabininde oturum izni başvurumuzu yapıyoruz. Çok önemli bir başvuru zaten.
Kesinlikle.
Bürokrasi konusu burada birazcık sıkı ve çok kuralcı oldukları için Onu mutlaka doğru ve hızlı bir şekilde tamamlıyoruz.
Evet.
Daha sonrasında Milano'da diğer şehirlere göre biraz farklı olarak burada banka hesabı açmak için oturum kartının fiziksel olarak gelmesini istiyor bankacılar. O yüzden bu süreç birkaç ayda sürse, hani 2 ayda sürse, 6 ayda sürse kartımızı fiziksel olarak aldıktan sonra da banka hesabımızı açıyoruz.
Evet. Şimdi ben de Roma'da 6 yıldır yaşayan birisi olarak söylüyorum. İtalya'da bürokrasi çok yavaş ilerliyor. Bir bankadan banka hesabı açmak için elimde bir fiziken oturum kartı olması lazım. Bunun da en az 6 ay sonra gelecek olması, bankaların da size bu kart olmadan hesap açmayacak olmasına biz Türkler inanamıyoruz mesela. Ya nasıl olur falan diyoruz. Ben bankaya para kazandıracağım. Müşterisi olmak istiyorum ama İtalya'da hemen hemen hiçbir kurum sizin nasıl bir müşteri olduğunuzdan bağımsız olarak, yani siz bir milyoner de olsanız size böyle oturum kartınız yoksa hesap açmıyorlar. Bu arada benim şahit olduğum bazı istisnalar da oluyor. Bazı bankacılar diyor ki tamam, elindeki ricevutayla oturum kartın olmamasına rağmen hesap açabilirsin diyor.
Hı hı.
Biraz da böyle kişiden kişiye değişen, yani İtalyanlar da bu anlamda bürokrasiye %100 hakimler denilemez.
Evet, doğru.
Örneğin mesela postaneden hesap açılabiliyor mesela filan gibi bir takım şeyler, değişkenler olabiliyor.
Hı hı.
O yüzden İtalya'da yaşayacak olan arkadaşlar bu anlamda kendilerini psikolojik olarak hazırlasınlar. İtalya'da her şeyim tıkır tıkır ilerleyecek gibi bir durum yok. Tabii ki gözünüz korkmasın, bu bütün Avrupa'da böyle, İngiltere'de de böyle. Mesela cebinizde nakit bir para var, ev almak istiyorsunuz. İşte 100 bin euro, 300 bin euro, 500 bin euro. Emlakçıya gittiniz, şak masaya parayı koydunuz. Ben bu evi hayır alamıyorsunuz. Öyle bir şey yok. Önce noterlere gidilecek, randevular alınacak falan gibi bir sürü prosedür var. Dolayısıyla Türkiye'de öyle değil bu işler. Türkiye'de bir hesap açmaya kalktığın zaman giriyorsun bankaya, sıra varsa bekliyorsun, oturuyorsun, 3-4 dakika içinde tık diye hesaplar açılıveriyor.
Evet, evet.
Bu anlamda Türkiye kadar pratik bir ülkeden buraya gelince öğrenciler ve özellikle veliler ya Ahmet Bey ya Ata Bey nasıl olmuyor ya bu iş diye sorduklarında cevap vermekte zorlanıyoruz. Gerçekten de buraya gelip okuyacaksınız. Tabii ki bu anlattığımız şey ülkenin dezavantaj ya da negatif yanlarından bir tanesi. Ama pozitif yanlarını anlatmaya kalksak böyle rüya gibi bir yerde yaşıyorsunuz. Rüya gibi bir ülkede, gerçekten rüya. Yani insan hakikaten güzel bir rüya görse en fazla bunu görebilir diye düşünüyorum. Kaldı ki buradan mezun olduktan sonra da bütün dünyaya kapılar açılmış oluyor. Başka hangi hizmetler var?
Evet, evet. Bunun yanında aynı zamanda yurt başvurusu, yurt kaydı, yurt liste takibi ve aynı zamanda konaklama, kiralık ev hizmetimiz de var.
Yurtlar ortalama kaçla kaç arasında değişiyor fiyatlar?
Fiyatlar yaklaşık, özel yurtlardan bahsediyorum. Çok erken tarihlerde ve küçük odalarda, paylaşımlı odalarda 700 euro ile 1800-1900 eurolara kadar çıkabiliyor.
Kadar çıkıyor.
Evet.
Daireler ne durumda? Milano bu arada çok <clears throat> en pahalı, yani İtalya'nın en pahalı şehirlerinden bir tanesi.
Kiralık dairelerde de konum ve tarihe göre çok değişiyor biliyorsunuz. Ferragosto döneminde zaten emlakçılar çalışmadığı için Eylül ayında Öğrenciler geldiği ve emlakçılar çalışmaya başladığı gibi hem talep çok fazla olduğu için hem de emlakçılar ve ev sahipleri bunu bildiği için hem fiyatlar çok artıyor hem de ev bulmak, kiralık ev bulmak çok zorlaşıyor.
Evet. Evet. Zorlaşıyor.
Evet.
Tabii Ferragosto dedin, onu da hemen hızlıca açayım. İmparator Augustus'un o dönemde 2000 yıl önce çalışan Romalılar için ilan ettiği bir aylık bir çalışmama dönemi, bir dinlenme dönemi. Dolayısıyla İtalyanlar zaten çalışmayı çok da sevmiyordu. Bahane arıyorlardı. Ya ne olsa biz biraz daha az çalışsak diyorlardı. Aa, bir baktılar Augustus 2000 yıl önce bir ay tatil yapmış. Tamam biz de yapalım diyerek onu da dini bir dönüşümle bu Ferragosto adında hem İtalya'nın en büyük dini bayramlarından bir tanesi Ağustos ayında gerçekten inanamazsınız. Şehir merkezlerinde turistik restoranların bile bir ay kapatıp tatile gittiğine şahit olabilirsiniz. Burada kırtasiyeler bile bazen öğlen saat 1'de kapatıyor, 4'te açıyor. Eğer bir silgiye ihtiyacınız olursa bu ihtiyaç saat 1 ile 4 arasında olmasın arkadaşlar. İhtiyaçlarınızı önceden ayarlayın. Burası bir tüketim toplumu değil İtalya bu anlamda. Peki Ata, Milano'da güvenli bir şehirde miyiz?
Güvenli bir şehirdeyiz. Polisler hani gözleriyle görmediği sürece bir olaya müdahale etmiyorlar açıkçası.
Hı hı.
Bir hırsızlığın, bir kapkaçın takibini yapmıyorlar maalesef ki.
Evet.
Burada yapmamız gereken tek şey çantamıza ve eşyalarımıza dikkat edersek aslında güvenli bir ülke.
Güvenli. Şimdi bu konuda ben yine velileri aydınlatmak için kendi deneyimimi aktarayım. Şimdi ben de sosyal medya sayesinde binlerce insanla temas ediyorum. Binlerce öğrenciyle bugüne kadar sohbet ettim, konuştum. Güvenlik anlamında söyleyeceğim şey şu olur. Bakın bugüne kadar eline bıçak çekip yolda durdurup gece saat 12'de 1'de ver paranı, telefonunu falan gibi bir olaya ben ne şahitlik ettim ne de duydum. Fakat dünyanın her yerinde olduğu gibi metroda çantanızın fermuarı yarım açıksa, içinde de şöyle güzel bir 300-400 euro varsa onu İstanbul'da da, İzmir'de, Kayseri'de de, Konya'da da, Diyarbakır'da da olduğu gibi İtalya'da, Milano'da, Roma'da, Floransa'da da metrolarda, otobüslerde, toplu taşımalarda, kalabalık yerlerde o fermuarın içinden o parayı çekecek bir sürü insan olabilir. Bu son derece normaldir. Bu olayın olması Milano'yu ya da İtalya'yı güvensiz bir ülke yapmaz. Güvensiz ülke nasıl olur? Yolda bıçak çekerler. Telefonla konuşurken birisi telefonunu kapar, işte kaçar falan.
Hı hı.
Böyle bir ülke kesinlikle değil. Anneler, babalar bu anlamda rahat olsunlar. Peki Ata, 5-6 senedir burada yaşıyorsun.
Hı hı.
Bizi izleyen öğrencilere ne gibi tavsiyeler verirsin deneyimli bir öğrenci olarak?
Yeni gelecek öğrencilere veya gelmek isteyen öğrenciler için söyleyebileceğim en önemli şey şu olur ki şehri ve istediğiniz bölümü, istediğiniz üniversiteyi güzel araştırın. Çok detaylı araştırın çünkü yeni bir ülkeye taşınacaksınız, yeni bir şehre taşınacaksınız, belki ilk defa yalnız yaşayacaksınız ve buna hazır mısınız? Nasıl bir şehirde yaşamak istiyorsunuz? Bu şehirdeki geldiğiniz şehirden beklentileriniz nedir? Bunlar çok önemli çünkü uzun süre burada olacaksınız. Belki mezun olduktan sonra burada kalmayı düşünüyorsunuz. O yüzden çok doğru ve detaylı bir karar alınmalı.
Evet.
Araştırma için Pisa Edu'nun YouTube kanalında özellikle okumayı düşündüğünüz okuldaki öğrencilerin röportajlarını izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Size muazzam bir rehberlik yapacaklardır. Ata, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Kanalımıza misafir oldun.
Siz de iyi ki geldiniz, hoş geldiniz şehrimize.
Çok teşekkür ederim, hoş bulduk. Pisa Edu YouTube kanalında onlarca üniversiteden yüzlerce öğrenciyle röportajlar yapıp onların deneyimlerini sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu, Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu, Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu, Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu.